Evet, sonunda teknemize gidiveriyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Tekneye gidiyoruz.
Ha, özledin mi tekneyi? Ne kadar özledin? Çok mu özledin, az mı özledin?
Çok özledim.
Tamam. Ne yapacaksın teknede?
Bir şey yapacağım.
<laughs> Başka? Başka ne yapacaksın?
Kabus.
Karpuz ve pişi. Peki, tamam. Lodos var.
Bugün deniz temiz olmayabilir aslında ama tavşan
Yok.
Anneciğim.
İstersen bu tavşanı ben şey yapayım, sen tekneye çıkınca veririm sana, düşmesin suya. Ben tutayım mı onu tekneye kadar?
Bunu mu?
Hı hı. Ben benim ben çıkarayım. Oh. İyi ki doğdun anneanne. İyi ki doğdun anneanne. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Kaç yaşına girdin?
Aa, 8 ve 1. Hem 8, hem 8 hem de 1.
Limandan hızlı çıktım. Biraz motoru güce bindirince önce bir öttü. Ondan sonra kendine geldi.
Uzanmak ister misin kucağıma? İster misin uzanmak?
Biraz da rüzgar var.
Uykun mu geldi?
Hafif rüzgarla boğuştuk.
Biraz şöyle öteye gideyim ben.
Ama güzeldi.
Dur, dur bekle. Sen şimdi şöyle başını şuraya koy, ayaklarını bana uzat. Tamam mı? Gel. Tamam, ben şimdi sana
Evet.
gidip pişi
Bugün buradayız. Efendim burası neresi? Lokasyon olarak şuranın arkası
Gel. Uzan sen şuraya ayak.
akvaryum. Şurası Ada Boğazı aslında.
Tamam, ben buradayım.
Bugün rüzgara göre şuraya attım çapayı. Böyle yavaş yavaş buraya salınsın tekne diye.
Uyuyacak mısın?
Şurası çok güzel.
Tamam, gel.
Biz bugün burada denizimize gireriz.
Koy başını göğsüne.
Güzel güzel yüzeriz.
Tamam, elimi de buradan almayayım. Böyle tutayım mı ellerimi? Böyle koyayım mı ellerimi?
Kızın yine uykusu geldi, huysuzlanıyor.
Ne demek efendim? Görevimiz. Sağ mi bu yoksa buğut mu?
Sen beyefendi değilsin.
Burç.
Baba sen beyefendisin.
Teşekkür ederim canım. Amma çok balık var burada.
Ben atabilir miyim?
Tabii atabilirsin. Al. Fırlat. Fırlat. Gel.
Boğazlarım çok sıcak. Suyu şu anda girmeyin.
Tamam. Tamam. Aurora çok sıcak.
Tamam mı?
Elini sürme, yanılırsın.
Soluğu al.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Orası derinmiş.
Hadi bakalım annesi, seni de şöyle bir çekeyim de şuradan. Ha. Evet, sezonu açıyoruz.
Her zamanki gibi merdivende büzüşmüş kalmış Müjde. Her zamanki gibi. Çünkü soğuk su sevmiyorum. Ben soğuk su sevmiyorum. Sevmiyorum.
O zaman hamama git bacım.
Sevmiyorum.
Hamama git o zaman.
Anlat bakalım Aurora. Benim küçük tayfam.
Bak bot.
Evet, bot.
Sakın telefonunu suya düşürme.
Düşürmeyeceğim, evet.
Yoksa bozulur.
Benim iki tane güzel sevgilimle beraberim. Bak şunun şu lülesinin güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Şu küçük tayfanın güzelliğine. Yerim ben o tayfayı. <laughs> Evet. Şimdi oy canım benim. Babacığını yerim senin. Evet. Biz yine şöyle güzel bir keyfe çıktık. Artık ne yapalım? Uzun yolculuk yapamıyoruz. Kısa kısa turlarla avunuyoruz.
Murat'cığım Japonya ile falan mı konuşuyorsun, Çin'le mi?
Niye?
Bağırıyorsun da hani o yüzden.
Öyle mi diyorum? Ama işte şu anda rüzgar var değil mi arkadaşlar? Rüzgar sesi geliyor. Püfür püfür, efil efil. O yüzden benim sesim duyulsun diye birazcık bağırıyorum. Çünkü diyorsunuz ki rüzgardan duyamadık kaptan. Şu rüzgarı biraz kes. Ya bende de işte öyle ekipmanlar yok böyle. Hani rüzgar kesen mikrofon tüycükleri bilmem neler falan. Ondan sonra çünkü ben sadece yaşadığımız hayatı küçük küçük paylaşıyorum. Özel böyle illa YouTube'a video çekeyim diye çekmiyorum.
Ama ben konuşayım bu arada.
Sen mi konuşacaksın? Konuş bakayım.
Merhaba herkese. Nasılsınız? <laughs> Çünkü bizim mikrofon tüycüklerimiz yok. O yüzden bilmiyoruz.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet. Evet.
Altına yazıyla ya bir de desteklemeyi düşünsen.
Yazıyla destekleriz. Şimdi motorumuzu fazla yormadan.
Anne. Ha canım.
Şu anda hareket halindeyiz. Hareket halinde.
Şu anda hareket halindeyiz. Birazdan yelken açacağız.
Tabii.
Ondan sonra güzel güzel gideceğiz. Evet. Koyda görüşürüz efendim.
Tabii.
Yani böyle hafif bir rüzgar. Bayraktan gördüğü kadarıyla hafif bir rüzgarla şu anda 2,5 knot yavaş yavaş gidiyoruz. Ufaktan ufaktan. Bu benim tatlışım bu. Bu benim 20 senelik aşkım. Dünya güzelim benim. <laughs> Ben buraya güzel bir tane egzorsist koyayım da gör gününü. <laughs>
Korktum.
Evet. İşte böyle. Bu da benim lollipopçu kızım. Lollipopçu güzelim benim.
Evet, bugün izin verdik.
Evet, bugün izin verdik artık. Çok istedi.
6 <laughs> tane yalama yapıp yatacağım ben.
Evet. Hayat güzel. Yani böyle güzel yaşamak lazım.
Nereye
Ölüp gideceğiz bu dünyada. Bari yani 3-5 günümüzü güzel geçirelim de öyle ölelim. Bugün farklı bir yere geldik. Bakalım. Aurora buraya ilk defa mı geliyor Müjde?
Evet.
Şimdi ne istiyorsun sana, ne yapayım? Ne yapayım sana? Pişi mi yapayım? Köfte de var istersen. Evet. Bugün bu güzel denizde şöyle Ada Boğazı'ndayız. Tam Ada Boğazı burası.
Murat, merdiveni saldın mı?
Saldım.
Ha.
Şimdi birayı buz gibi yapmak için böyle bir buzlu suyun içine yatırdım.
Burada sossuzlar senin bak.
Oh.
Bak. Gel.
Ne haber bakalım? İyi misin?
Aa, ne bağırıyorsun ya?
Ay tozlar.
Aman.
Oyununu kaybetmeden masayı eline koyabilirsin.
Oo. Oo.
Al bak, sossuzları sana ayırdım.
Göstermeyi onu yiyebileceğim, tamam.
Yemek yemeye geldiler.
Merhaba, hoş geldiniz. Şundan birazcık ver.
Alın bakalım.
Balıklar da geldi. Onu yiyor.
Tamam, hepsini de açma da.
İşte bir taneyi parçalara böldüm.
Hı, balıklara da bak, Allah'ım yarabbim, olaya bak ya.
Ya şunların güzelliğine bak.
Merhaba.
Bak bak balıklara bak anne, balıklar da geldi.
Evet, balıklar da geldi kızım.
Benim balıklar.
Gördün mü balıkları? Arkanı dönüp bakabilirsin. Ben seni tutarım. Ben seni tutayım istersen arkanı dönüp bak.
Bizi ziyarete geldiler yemek yemeye.
Ay.
Gelin gelin, hoş geldiniz. Tane misafirleri.
Onlar bizim misafirimiz.
Gelin.
Doğum günü misafirimiz. Çok beğendim bunlar ördekleri, balıkları.
Bak şimdi şuradaki oda var ya, şu kamera. Ben o kameranın üstünü toparlayacağım. Orası yatak, benim odam şurası. Orada senin oyuncaklarını da koyabiliriz. Şuradaki yatağın üstüne. Orayı böyle güzelce yatak yaparız. Üstüne oyuncaklarını açarız. Sen orada istersen oynayabilirsin. İster misin? Aslında oradaki parçayı silip o parçayı koyduğun zaman orası tam kapanıyor.
Hallederiz.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do,
Ben de öyle şarkı ben.
Ben de daddy shark.
daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Peynir bitirdim.
Aferin benim canım kızıma.
Bundan soğumuş mu? Yanıma koyar mısın bunu?
Hayır hayır, onlar bizim, bunlar senin. Bunlar bizim, bunlar senin. Kızım.
Alsın alsın. Alsın, istediği kadar alsın.
Bunlar hep bizim anneciğim, bizim.
Tamam ama sen önündekini yiyeceksin. Başkasının tabağından bir şeyini almamalısın.
Neden?
Çünkü senin önünde zaten var.
Balıklar.
Just walking down these funny ways back home. I'm feeling like
Şu güzel, güzel bir tekne. Çok güzel tekne. Ama o pahalı bir tekne. Yani arkasında çift motor var. Ama işte senin dediğin gibi yani biz ileride Müjde böyle bir şey alırsak eğer.
Son bir tane de sana.
Ha. Çok tuzlu kızım. Baban çok tuz koymuş. Elim acıdı. Yara olur dedim. Aa, kızacağım ama.
Anne.
Önünde bir sürü var kızım, ne oluyor?
Düzeltiyorum.
Tamam. Yeter.
Bak şimdi.
Hayır canım.
Nasıl önemli?
Ne münasebet. Önündekiler var. Arsızlığın lüzumu yok.
Ha. Harika bir yer. Harika bir atmosfer. Burcucuğum buraya uzan canım. Uzan, dinlen.
Yok ya, denize gireceğim.
Vallahi ben de gireceğim. Çok güzel gözüküyor.
Ama
İstemiyorum. Beni yalnız bırakamam.
Seni yalnız bırakmayacağız.
yalnız bırakmıyoruz zaten.
Önce mesela ben gireceğim, sonra annen girecek. Ben seninle duracağım. İstersen hatta seni de alırız istiyorsan.
Ama minderlerimizi ıslatmayalım.
Hayır.
Aurora.
Tamam, ben oraya oturuyorum.
Aurora, botuna seni bindirmiştik, hatırlıyor musun? İstersen botunu da alalım, sen de bizle yüz. Biz yüzelim, sen de botunla gel bizle beraber. Hep beraber yüzelim. Şuraya doğru gidelim, kazlara doğru bak. Orada tekne de yok. Kazlara gidelim bakalım. Buradan hiç bak tekne.
Sahile gidelim.
Sahile işte gidelim, oraya da gidelim, oraya da gidelim, sahile gidelim.
Sahil uzak kızım.
Yo değil. Benim paletlerle ben tık diye giderim oraya.
Evet.
Oh ne güzel maşallah. Çok güzel bir saatindeyiz ve çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Çok güzel, ben burayı çok seviyorum. Bence burası Bodrum'un en güzel yerlerinden biri.
Anne sen darabiliyor musun?
Tabii de alabiliyor annen, tabii. Anneler çok güzel dalar.
Anne sen darabiliyor musun?
Eskiden dalıyordum ama şimdi dalmıyorum. Kulaklarım acıyor çünkü.
Bak böyle modülasyon olacakmış gibi fake atıp tekrardan aynı
Sana bir kulaklık alırım, kulaklık.
kulaklığım var benim iki tane.
<laughs>
Çok güzel kulaklığım var benim. Sen
Sen hiç açmadın mı içeride?
açtın. Püfür püfür esiyor içerisi.
Ha.
İçeride bir sıkıntı yok Burcucuğum. Yani sen sıkılıyor musun yani? Sen bir denize gir bence.
Yok, hiç kapalı mı dedim.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ay şu balıkların güzelliğine bak ya. Şunlardan yesene.
Atlama ama yemek üstü.
Yo, yemem mesela.
Sakin gir.
Şey.
Bu ne ya? Bu nasıl oldu?
Ha? O normal su.
Dökeyim mi? Ha, ama içinde bir şey soğutulabilir.
Dökebilirsin istiyorsan.
Soğuk.
Evet, şunu ben koyuyorum içine. Sonra.
Tamam öyle. Hadi iyi eğlenceler. Güle güle. Aurora kumsala gidiyor.
Ha? Yarın mı yaparız?
Deniz arası mı?
Ha evet, orada bir tane yengeç vardı.
Ya.
Yengeç mi o?
Yengeç, evet. Evet. Ondan biz de alacağız. Bu swimming platform, aynısından alabiliriz.
Yoksun baba. Her yerim çok ıslandı.
Tamam, ne güzel işte. Biz de zaten buraya yüzmeye geldik. Botumuzu buraya koyacağız. Bak teknemiz de şurada. Şurada teknemiz.
Evet. Zaten ben ondan düştüm.
Evet. Bak bizim de böyle botumuz var biliyor musun? Aynı boyda. Bak şu bottan bizim de var. Şu bottan. Kurabiliriz istersen. İstediğimiz gibi gezebiliriz o botla.
Baba bu motoru çok sevdim. Bundan kullanalım.
Tamam, ondan kurarız peki.
Hayır oynayalım ben.
Hı.
İşte uçuyor.
Evet. Şöyle bir tane atalım şunu. Dur. Yakalayamadım, gel. Şu atacağım bak, gelecek. Şuradan geliyor bir tane. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Bak bak. Heh.
Onu balıklar yer, martılara kalmaz.
Ana zoz zoz azı yaklaştı.
Aynen, arıları çağırıyorsun.
Afiyet olsun.
Gel gel gel.
Sen yukarı doğru fırlatacaksın.
Hayır hayır, gelecek şimdi, dönüyor. Bir tur daha dönecek, gelirken atacağım.
Ama baba ne yapacaksın sen tam masaya gidemeyeceksin.
Gel gel.
Evet. Bu güzel günü de bitirdik bugün. Şu anda bence Bodrum'un en güzel koyu olan Ada Boğazı'ndan ve akvaryum tarafından ayrılıyoruz. Yavaş yavaş. Karşı tarafımız Kos. Yani yarım saatte Kos'a geçilir, öyle söyleyeyim. Ona da zaten herhalde bir Eylül ayında öyle bir şey yapacağız gibi. Şimdi ben pasaportları yeniliyorum. Ondan sonra muhtemelen Eylül ayında öyle bir Yunan adaları seyahati yapmayı planlıyoruz. Otopilot niye stabil çalışmıyormuş? Onu keşfettim bu arada. İçeride su motoru çalıştığı zaman şeyi düşürüyor. Akımı düşürüyor yani. Aküden gelen akım düşüyor. O da otopilotun otodan çıkmasına sebebiyet veriyor. Otodan çıkıyor. Mesela şu anda 20 dereceye ayarlı. Bizi 20 dereceye sabit tutuyor. Böyle gidiyoruz. Ama mesela otopilottan otodan çıktığı zaman tekne kafasına göre hareket edebiliyor. Çok dikkatli olmak lazım bu konularda. Yani elektriksel eğer bir problem varsa o elektriksel problemde otopilot devre dışı kalabilir. Özellikle bu Yeke otopilotlarda bu tarz bir şey olabilir. Diğerlerinde de aynı sıkıntı var mı bilmiyorum. Evet. Durum böyle. Her şey çok güzel. Ufaklık da uyudu herhalde. Küçük tayfada. Oh.
You know I never meant to see you again, but I only passed by as a friend. Yeah.